Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz Müminun Suresi 18. ayetten devam ediyoruz. Ve enzelna mines semai maen bi kaderin fe eskennâhu fil arzı ve inna ala zehabin bihi lekadirun. Biz gökten ölçülü olarak bir su indirdik. Onu yeryüzünde iskan ettik. Ve biz o suyu gidermeye de kadiriz. فَاَنْشَأْنَا لَكُمْ بِهِ جَنَّاتٍ مِنْ نَقِيلٍ وَآنَابٍ. Biz sizin için orada hurmalardan ve üzümlerden bahçeler yarattık. Leküm fîhâ fevâkihu kesîratun ve minhâ te'kulûn. Sizin için orada çok yemişler ve meyveler var ve onlardan da yersiniz. Ve şecereten tahrucu min tûri seynaen tenbütü biddühni ve sıbgın lil akilin. Tur-u Sina Dağı'ndan da bir ağaç yarattık. O yağ bitirir. Yiyen kimselere de katık olur. Bu ağaç zeytin ağacıdır. Ve inne leküm fil en'amir le'ibre. Şüphesiz sizin için hayvanlarda da ibretler vardır. Nüsqîküm mimma fî bitunaha ve leküm fîhâ menâfi'un kesîretun ve minhâ te'kulûn. Onun karnındaki sütten içersiniz. Sizin için onlarda çok istifadeler var. Ve aynı zamanda da onlardan yersiniz. Ve aleyha ve alel fülki tuhmelun. Karada hayvanların üzerinde, denizde, gemilerin üzerinde taşınırsınız. Ve lekad erselna Nuhan ila kavmihi fekale ya kavmi budullahi ma lekum min ilahin gayruhu efela tettekun. Yemin olsun biz Nuh'u kavmine gönderdik. Nuh kavmine, ey kavmim, Allah'a ibadet edin. Sizin için Allah'tan başka ilah yoktur. Hala korkup sakınmıyor musunuz dedi. Fekâlel mele'üllezîne keferû min kavmihi mâ hâzâ illâ beşerun mislüküm yuridu en yetefazzale aleyküm. Kavminin kafirlerinden ileri gelenler Ancak o da sizin gibi bir adamdır. Size karşı üstünlük taslamak istiyor dediler. Eğer Allah velev şâ'allahu le enzele melâiketen mâ semînâ bihâzâ fî âbâinel evvelîn. Eğer Allah dileseydi melekleri indirirdi. Biz bunu evvelki atalarımızdan işitmedik dediler. İn kâne huve illâ raculun bihi cinnetun feterabbesu bihi hattâ hin. Ancak o cinnet getirmiş deli bir adamdır ki bir zamana kadar onu gözetin dediler. Keşke bunlar taşlaşmış, donuklaşmış olduklarını bilselerdi. Tersine onlar özgürlük ve hürriyet hareketinin davetçilerini delilikle suçluyorlar. Aslında bu davetçiler onları incelemeye, düşünmeye çağırıyorlar. Kalpleri ile varlığın tamamında dile gelen iman delilleri arasındaki engelleri kaldırmaya davet ediyorlar. Fakat onlar bu çağrıya inatlaşma ve suçlama ile karşılık veriyorlar. Bu adam bir deliden başka bir şey değildir. Bir süre onu gözetin, gözetim altında tutunuz. Yani ölüp gidene kadar bekleyin. O zaman ondan ve davasından yeni sözlerle kafanızı çelmesinden kurtulursunuz. Bu durumda Hazreti Nuh bu donmuş ve taşlaşmış kalplere gidecek bir yol bulamaz. Alaya almalarından, işkencelerinden kaçıp sığınacağı bir yer kalmamıştır. Ancak bir ve tek olan Allah'a yönelir. Karşılaştığı yalanlamaları ona şikayet eder. Bu inkarlarından dolayı ondan yardım ister. Nuh, Ya Rabbi, onların yalanlamaları karşısında bana yardım et diye yalvardı. İnsanlar bu şekilde inkar edince artık bu yolda gelişme olmaz. Yola dikilen engellerden dolayı hareket edemez hale gelince böyle bir durumda ya bu taşlaşmışlık parçalanacak ya da hayat olduğu gibi kalacaktır. Nuh kavminin başına helakin birincisi geldi. Çünkü onlar henüz insanlık hayatının şafağı sayılan bir zaman diliminde ve henüz yolun başındaydılar.
Bu yüzden Allahü Teala'nın onların yok edilmesini, insanlığın yolun açılmasını dilemiştir. Gâle Rabbin surni bimâ kezzebûn. Nuh şöyle yalvardı. Ey Rabbim, onların yalanlamalarından dolayı bana yardım et dedi. Fe evhayna ileyhi enisna'il fülke bi ayunna ve vahyina. Biz de ona şöyle vahyettik. Bizim vahyimizle gözetimimiz altında bir gemi yap. Fe izâ câe emrunâ ve fârattûnü feslük fîhâ kullin zevceyni ithneyni ve ehleke illâ men sebeka aleyhil kavlu minhum. Azap emrimiz geldiği zaman, ocak yandığında gemiye her canlıdan erkekli dişili birer çift yükle. Ailenden de üzerine onlardan azap sözü geçmeyenlerden yükle. Ve la tuhatibni fillezine zalemu innehum murakun. Zalimler hakkında bana söz söyleme. Artık yani onlara hakkında dua etme. Onların kurtuluşlarını isteme. Muhakkak onlar boğulacaklardır dedi buyurdu Cenab-ı Hak. Feize steveyte ente ve men me'ake alel fülki fegul elhamdülillahillezî neccâna minel kavmiz zalimin. Sen ve beraberindekiler geminin üzerine çıktığınız zaman da zalimler kavminden bizi kurtaran Allah'a hamdolsun de. Ve kul Rabbi enzilni münzelen mübareken ve ente hayrul münzilin. Ey Rabbim, beni bereketli bir yere indir. Sen konuklayanların, yani misafir ağırlayanların en hayırlısısın dedi. Sümme enşe'na inne fî zâlike le âyâtin ve in künnâ mübtelin. Le mübtelin. Şüphesiz bunlarda ibretler var. Doğrusu biz sizi imtihan etmekteyiz. Sümme enşe'nâ min ba'dihim karnen âkharin. Sonra da onların arkasından başka bir nesil yarattık.
فَاَرْسَلْنَا ف۪يهِمْ رَسُولًا مِنْهُمْ اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهِ مَا لَكُمْ مِنْ اِلَٰهٍ غَيْرُهُ اَفَلَا تَتَّقُونَ. Biz onların içlerinden peygamber gönderdik. O peygamber kavimlerine Allah'a ibadet edin. Sizin Allah'tan başka ilahınız yoktur. Hala korkup sakınmayacak mısınız dedi. Ve kâlel mele'u min kavmihillezîne keferû ve kezzebu bi liqâil âhireti ve etrafnâhum fil hayâtid dünya. Dünya hayatında refah verdiğimiz ahirete kavuşacağını yalanlayan kavminin kafirlerinden ileri gelenler dediler ki: Ma hâzâ illâ beşerun mislukum ye'külü mimmâ te'kulûne minhu ve yeşrebu mimmâ teşrebûn. Ancak bu peygamber de sizin gibi bir adamdır. Sizin yediklerinizden yiyor ve içtiklerinizden içiyor. Ve le in etâtum beşeren misleküm inneküm izen lekâsirun. Eğer siz sizin gibi bir adama itaat ederseniz, yani ona uyarsanız, onun peşinden giderseniz, o takdirde sizler hüsrana uğrarsınız, zarara uğrarsınız dediler. Her zaman tekrarlanan bir itiraz, peygamberin insan oluşuna yönelik bir itirazdır. Bu itirazın kaynağı büyüklük taslayan şımarıkların kalpleri ile insanı yüce yaratıcıya bağlayan inancın olmamasıdır. Bolluk içinde yüzüp şımarmak fıtratı dejenere eder. Duyguları taşlaştırır. Mesajları anlayacak insanın içindeki açık noktaları kapatır. Kalpler algılayan, etkilenen ve tepki gösteren bu keskin duyarlılığı yitirirler. Bu yüzden İslam lüks ve konfor içinde şımarıkça bir hayat sürdürmeye savaş açar. Toplumsal hayatını Müslümanlar arasında lüks içinde yüzen şımarıklara varlık hakkı tanımayan bir temele dayandırır. Çünkü onlar kokuşmuş bataklık gibidirler. Çevrelerini bulaştırırlar. Çok geçmeden haşereler türer. Ayrıca burada bu rahatlık düşkünü şımarıklar ölüp çürüdükten sonra tekrar dirilmeyi de inkar ediyorlar.
Kendilerine tuhaf gelen bu olayı haber veren peygambere de şaşırıyorlar. O sizi ölüp kemikler çürüyüp toprak olduktan sonra yeniden diriltileceksiniz diye mi korkutuyor? Heyhat, heyhat, gerçekten ne kadar ne kadar uzak bir korkutmadır bu. Hayat bu dünyadaki hayatımızdan ibarettir. Kimimiz ölürüz, kimimiz yaşarız. Yeniden diriltileceğimiz söz konusu değildir dediler. O peygamber de Ya Rabbi bunların yalanlamaları karşısında bana yardım et diye niyazda bulundu. Derken ansızın hak ettikleri müthiş bir gürültüye tutuluverdiler. Tutuluverdiler de kendilerini sel süprüntüsüne dönüştürdük. Artık kahrolsun zalimler güruhu. Eyye'idüküm enneküm izâ mittum ve kuntum turaben ve izâmen enneküm muhricun. Siz ölüp de kemikleriniz çürüyüp toprak olduğu vakit mi sizin diriltilip çıkacağınızı mı size vaat ediyor dediler. Heyhate heyhate limâ tuadun. Size vaat olunan şeyler ne uzak ne uzak dediler. İn hiye illa hayatuna dünya nemutu ve nahya ve ma nahnu bimeb'usun. Ancak biz dünya hayatında yaşarız. Bu dünya hayatından başka bir hayat bizim için dünya hayatından başka bir hayat yoktur. Biz burada yaşarız, burada ölürüz ve biz diriltilmeyiz dediler. Gâle Rabbin surni bimâ kezzebûn. O peygamber de ey Rabbim yalanlamalarından dolayı bana yardım et diye Allah'a yalvardı. Gâle amma galîlen yusbihunne nadimin. Az vakitten sonra onlar pişman olacak dediler. Fe ekazethümüs sayhetu bil hakkı. Helak narası onları yakaladı. Fecealnâhum kusaen. Biz onları çerçöp haline getirdik. Febuden lil kavmiz zalimin. Irak olsun artık zalimler güruhu. Sadakallahül azim.